Çok değerli misafirler, bugün burada sizlerle birlikte Murat kardeşimizin yeni iş yerinin açılışını yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Tabii ki Cenab-ı Allah herkesin rızkını veriyor. Bizler tabii ki bu rızkı elde etmek için koşturuyoruz. İnşallah bu iş yeri de hayırlı kazançlara vesile olur. Hayırlı kazandıklarını hayırlı yerlere harcamalara vesile olur. Allah gönlüne dilediği gibi hayırlı kazançlar, bol kazançlar nasip etsin. Bu iş yerimizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ve dua edecek var mı? Evet. Bismillah diyerek kurdileyi kesiyoruz inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun. Bir makas. Emre Başkan. Al bir makas daha. Alın. Gelsin, gelsin, gelsin. Hadi kes. Ben tutuyorum. Kes. Makas kesiyor diye bakalım. Biraz var.
Sevgili izleyicilerimiz, Uşak'ta emlak ve otomotiv sektörüne yön verecek olan Altıner Emlak'ın açılışındayız ve açılışımızı gerçekleştirdik ve ben hemen işletme sahibi Murat Altıner'e mikrofonu uzatıyorum. Evet Murat Bey, öncelikle işletmeniz hayırlı uğurlu olsun ve aynı zamanda işletmemiz ne tarz yönlerde hizmet verecek?
Teşekkür ediyorum.
Neden bu mevkiye açılışımızı yaptık?
Öncelikle böyle bir günde bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere ve Uşak halkına çok teşekkür ediyoruz. İşletmemizi neden Kemalöz Mahallesi'nde açma gereğini hissettik? Araştırmalarımız sonucunda Kemalöz Mahallesi'nde gayrimenkul otomotiv sektörü üzerinde eksiklik olduğunu hissettik. Bir halka eksik olduğunu düşündük. ALTINER Gayrimenkul olarak bu eksikliği tamamlayabileceğimizi düşündük. Bu şekilde Kemalöz Mahallesi'ni tercih ettik. Nasip Allah'ın izniyle bir yola çıktık. İnşallah hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Peki gayrimenkul alacaklar veyahut da yatırım danışmanlığı olarak da ne gibi neler söyleyebilir, neler söylersiniz?
Tabii bizim eskilerden kalma bir sözümüz vardır büyüklerimizin. Toprak hiçbir zaman zarar etmez şeklinde. Şu an artık şehir olarak artık Uşak'ta değersiz hiçbir alan kalmadı diyebiliriz. Tabii mevki rakamsal anlamda etki ediyor ama yani şu an için Uşak her yerinden, Uşak'ın her yerinden yatırım yapılabilir, yani öyle söyleyeyim.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Evet Sayın Vekilim, bugün Uşak'ta gayrimenkul ve otomotiv işletmesi açıldı. Açılışı da gerçekleştirdik. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle bu işletmenin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tabii ki bir kardeşimiz daha bir işletme açarak hem burada istihdam yaratacak hem de kendi kazancını sağlayacaktır inşallah. Bu işletmelerin artmasını temenni ediyoruz biz. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Teşekkürler Sayın Vekilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.